Rıfat Serdaroğlu, Katar ve Açlık. Katar, I M F ve Dünya Bankası verilerine göre kişi başına düşen milli gelirin yaklaşık yüz otuz bin dolar olduğu dünyanın en zengin ülkesi. İşsizlik oranı binde bir. Eğitim ve sağlık hizmetleri ücretsiz veriliyor. Katar denen bu yapay ülke terör örgütlerine destek verdiği gerekçesiyle ve A B D'nin yönlendirmesiyle çevresindeki Arap ülkeleri tarafından ablukaya alınmıştı. Dünya ile ulaşımı büyük ölçüde kopmuştu. Katar olayının gerçeği şudur. Dünyanın en büyük silahlı gücü olan A B D, on bir dokuz iki bin birde El-Kaide saldırısı sonucu yıkılan ikiz kuleler için El-Kaide'ye sahip çıkamayan Arap ülkelerinden tam tamına üç trilyon dolar haraç istedi. Suudiler ve diğerleri bir buçuk trilyon dolar vermeyi kabul ettiler. Katar ise bu haracı vermeyeceğini söyleyince başına bu olay geldi. Katar emiri ya bu haracı verecek ya da A B D bu haracı ödeyecek başka bir Arap aşiretini Katar'ın başına getirecekti. A B D belli zamanlarda bunu hep yapar. Karşılığında ise hem bunların güvenliklerini sağlar hem de Arapların uluslararası piyasalarda tefecilik yapmasına göz yumar. Dünya bunu bilir ve bu haraç olayına karışmaz. Bizdeki geri zekalı bademler hariç. Dünyanın en zengin ülkesi Katar iki gün içinde aç kaldı. Ekmek bitti, dolar yiyelim dediler, doların karın doyurmadığını gördüler. Su bitti, petrol içelim dediler, tabii ki içemediler. Türkiye ve İran yardım etmese kulaklarından dolar fışkıran Katarlılar açtı. Katar tarım ürünü ekecek, kendini doyuracak, ürünü alacak toprağa sahip olmadığından bu hale düştü. Ya Türkiye? Günün birinde Katar'ın uğradığı ambargo benzeri başımıza gelse biz ne yapabiliriz? seksen milyon nüfusu nasıl doyuracağız? Bir an için çoğu yabancılara satılmış olan süpermarketlerin raflarının boşaldığını, fırınların ekmek yapamadıklarını düşünür müsünüz? Anne ve babalar çocuklarını neyle besleyecekler? Kimsenin inkar edemeyeceği Türkiye gerçeği şudur. Türkiye iki binli yıllara gelinceye kadar dünyada tarımda kendi kendine yeten yedi ülkeden biriydi. Emperyalist devletlerin oyuncağı olan A K P, sanayide nasıl üretim yerine ithalatı teşvik ettiyse, tarımda da yanlış politikalarla çiftçiyi ve köylüyü ekemez, üretemez hale getirdi. Halbuki Türkiye, coğrafya ve iklim bakımından çok elverişli konumda bulunan, çeşitlilik gösteren ekolojik bölgelere sahiptir. Bitki çeşitliliğimiz çok zengindir. Türkiye dünyadaki yirmi yedi buğday türünden yirmisine sahiptir.
Bugün en yakınınızdaki köye gidin. Ülkemizi besleyen çiftçilerimizle, köylülerimizle konuşun. Nasıl perişan edildiklerini lütfen görün. Köyde yaşayan, tarımla geçinen insanlarımızın büyük çoğunluğunun borçlu ve icralık olduğunu köy muhtarlıklarındaki yüzlerce icra takip emirlerinden kendiniz görebilirsiniz. A K P döneminde on bir milyar dolar tarımsal ham madde ihraç ettik. altmış altı milyar dolarlık ithalat yaptık. A K P döneminde on dört yılda yağlı tohum ve türevleri için otuz altı milyar dolarlık ithalat yaptık. A K P döneminde on dört yılda hububat ürünleri için on yedi buçuk milyar dolar ödedik. iki bin iki yılında yedi yüz yirmi bir bin hektar pamuk ekiyorduk. iki bin on beş yılında bu rakam dört yüz otuz dört bin hektara düştü. A K P döneminde on yedi milyar dolarlık pamuk ithal ettik. A K P döneminde bakliyat ürünleri için üç milyar dolarlık ithalat yaptık. Bu paralar Türk köylü ve çiftçisinden esirgenip yabancılara verilen paralardır. Gelelim zurnanın zart dediği yere. Hükümet her ile bir sığınak yapılması kararı aldı. Israrla sorduğum soruya milli güvenlik gerekçesiyle yanıt verilmiyor. Soru şu: olası bir savaş veya çatışma durumunda seksen altı milyon insanımızın karnını doyuracak stokta kaç günlük buğdayımız var? Veya kaç gün sonra açız? Sağlık ve başarı dileklerimle Rıfat Serdaroğlu.